Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda LFS'de gösterge modu yani lazy nasıl yapılır bunu bahsedeceğim sizlere. Öncelikle gördüğünüz gibi aracımız Honda S2000. Gördüğünüz gibi gerçekçi bir göstergesi var. Normalde oyunun göstergesi böyle değil. Normalde şöyle kapatayım bir. Kapattığım zaman böyle oluyor orijinalinde modu ilk kurduğunuzda. Yani gösterge modunu kurarak, lazy'yi kurarak daha gerçekçi bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Şimdi bu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle oyunumuzu kapatalım. Size şöyle açıklamada linki bırakacağım. Lazy var. Bunu indireceksiniz. İçinden şöyle iki tane dosya çıkıyor. Bunu oyunun kurulu olduğu yere atacaksınız. Şu ikisini oyunun kurulu olduğu yere atacaksınız. Ardından burayı kapatalım. İndirdiğiniz modun içinde lazy olur büyük ihtimalle. Lazy'si varsa lazy'sini kurabilirsiniz. Mesela benim bir tane indirmiştim. Şöyle gördüğünüz gibi burada lazy var mesela. Bunu olduğu gibi direkt sürükleyip oyunun kurulu olduğu yere atacaksınız. Attıktan sonra oyunumuzu açıyoruz. Oyunumuzu açtıktan sonra şöyle bir tam ekran yapalım. Burada slash tuşuna basıyorsunuz. Basınca mesaj yazma kısmı çıkacak. Gördüğünüz gibi slash'ı ekliyoruz buraya. Buraya insim yazıyoruz küçük harflerle. Boşluk bırakıp 29.999 yazıyoruz. Ardından enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi sol üstte yazı çıktı. Ardından oyunun kurulu olduğu yere gelip buradan Lazy'yi açıyoruz. Açtıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor. Burada önemli olan, şu diğerlerini kapatabiliriz. Burada önemli olan sadece dashboard'un açık olması. Yani bunu açık tutmanız lazım. Diğerleri önemli değil. Ardından oyunumuza geliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Biz devam ediyoruz. Tek kişilik oyun deyip buradan haritanızı seçiyorsunuz. Devam diyorsunuz. Buradan da yürü deyip bekliyoruz açmasını. Gördüğünüz gibi göstergemiz geldi. Normalde Honda S2000'lerde şöyle aşağıda yukarıda olabilir sürücü. Şöyle önde olabilir büyük ihtimalle. Bunu da driver post ile böyle ayarlayabiliyorsunuz. Böyle kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da şu gördüğünüz gibi şu açık olursa aktif oluyor. Şurada şöyle farklı farklı özellikler var. Bunlar pek de önemli değil. Şimdi şu ekrandaki yazılar nasıl kapanır onları söyleyeceğim size. Shift B ile kapatıyorsunuz. Sol üstte de çıktı Shift B diye.
Böyle kapatıyoruz. Şu göstergemiz araba istop etti diye gösterge kapandı. Arabamızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi her şeyi aktif çalışıyor. Diyelim ki şimdi farklı bir mod kurdunuz. Diyelim BMW. Bunun lazy'sini kuracaksınız. Yine aynı şekilde oyunun modun içindeki lazy oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Yine aynı şeyi yapıyorsunuz. Bazen gösterge bozuk çıkabilir. Bunun sebebi şöyle yapacaksınız. Şuradaki lazy'yi sileceksiniz. Sizin indirmiş olduğunuz modun araba modunun içinde lazy oluyor. Direkt onu atabilirsiniz. Çünkü önceki lazy'lerle karışmış olabiliyor. Mesela ben şimdi eski modu yaptım lazy'si. Sonra BMW yaparsam bazen hatalar olabiliyor. O yüzden lazy'yi silmeniz gerekiyor. Şunu sildikten sonra modun içindekini tekrar atıyorsunuz. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi gösterge modumuzu yapmış oluyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.